İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Tim TV stüdyolarından herkese merhaba. Ben Elif Korkmaz. Tim Haber'le sizlerle birlikteyiz. Ticaret İletişim ve Medya Merkezi prodüksiyonu ile üniversitemizin dijital televizyon kanalı Ticaret TV sürekli yayın hayatına başlıyor. Pazartesi, Çarşamba ve Cuma günleri 19.-21 saatleri arasında İstanbul Ticaret Üniversitesi YouTube kanalında yayınlanacak Ticaret TV'de genç ve dinamik öğrenci içeriklerinin yanı sıra ulusal ve uluslararası seminer, kongreler, sempozyumlar ve güncel programlar izleyicilerle buluşacak. Yeni sezonda Geniş Açı programında Mütevelli Heyet Başkanımız Doktor İsrafil Kuralay ve Rektör Vekilimiz Profesör Doktor Ömer Torlak'ın konuk olduğu bölümler ile Ticaret TV'de yayınlanacak.